Merhaba sevgili teraziler ve yükselen teraziler. Bakalım iki bin yirmi beş yılı kişisel zodyağınız size neler getirecek? Satürn iki bin yirmi beş yılı yirmi beş Mayıs'tan itibaren yedinci evinize geçerek ikili ilişkilerle ilgili bazı konuları gündeminize getirecek. Bunlar neler olabilir? Evlilikler, ortaklıklar, anlaşmalar, sözleşmeler gündeminizde olabilir. İki buçuk yıl boyunca Satürn'ün bazı sınavlarıyla uğraşmak zorunda kalacaksınız. Özellikle Güneş teraziler Satürn'ün baskısı altında kendinizi sıkışmış, ezilmiş, yorulmuş hissedebilirsiniz. iki bin yirmi beş yılı Mayıs ayından sonra iki buçuk yıl boyunca birazcık stresli bir dönem sizin için ne yazık ki geliyor. Ee, ama güzel bir haberim var. Jüpiter e, Haziran ayından itibaren, on Haziran'dan itibaren kariyer noktanıza gelerek kariyerinizle ilgili inanılmaz bir büyüme potansiyelinizi açığa çıkartmanıza sebep olacak. Ta ki iki bin yirmi altı Haziran ayına kadar. Onun dışında evliliklerle ilgili gündemleriniz olabilir. Ay düğümleri yine burç değiştiriyor. Kuzey ay düğümümüz altıncı eve geçiyor. Peki bunun anlamı nedir? Artık hayatınızın iplerini elinize almanız gerekir. Kendiniz çabanızla, emeğinizle, kendi kararlarınızla hayat yolunda yürümenizi istiyor. Yaklaşık olarak sistem bir buçuk yıl boyunca sevgili arkadaşlar. Yine Neptün ikili ilişkiler evinize giriyor. iki bin otuz dokuz yılına kadar orada kalacak. İkili ilişkilerle ilgili bir aldanma, kandırılma durumları söz konusu olabilir. Yaklaşık olarak iki bin otuz dokuz yılına kadar orada kalacak. Anlaşma, sözleşme metinlerinde birazcık daha dikkatli olmanızı bu süre boyunca anlaşma, sözleşme metinlerinde birazcık daha dikkatli olmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. sekiz Temmuz'dan itibaren Uranüs dokuzuncu evinize geçiyor. Peki bunun anlamı nedir? Sosyal medya, yazarlık, sanat, gazetecilik, habercilik gibi veyahut da üniversite veya yurt dışı gibi konularda önemli gündemleriniz olacağını anlatıyor. Yaklaşık olarak iki bin otuz dört yılına kadar Uranüs dokuzuncu evimizde kalacak arkadaşlar. yirmi dokuz Mart'ta yedinci evimizde bir tutulma olacak, güneş tutulması olacak. Evlilikler, ortaklıklar, ayrılıklar, bunlarla ilgili önemli gündemler verebilir. yirmi dokuz Mart'ta güneş tutulması. yirmi bir Eylül'de Başak Burcu'nda bir güneş tutulmanız var. Bu aslında böyle birazcık daha spiritüel alana çekilme veya da ruhsal alana geçme, ruhsal çözümlenme süreci, ruhen şifalanma süreci olabilir. Hayatınızda akışa bıraktığınız bazı konularla ilgili hareket etmeniz, aksiyon almanız gereken bir zaman dilimini anlatacak. iki bin yirmi beş yılı size bolluk, bereket getirsin.